Neden seri katillere hayranlık duyuluyor hiç düşündünüz mü? Herkese merhaba. Bugün önemli bir konuya değinmek istiyorum. Yaptığım içeriklerin yorumlarına baktığımda ciddi bir hayranlık görünüyor. Peki neden? Bunu birkaç aşamada anlatmak istiyorum. Son yıllarda sosyal medya platformlarında seri katil ve gerçek suç içerikleri yaygınlaşmaya ve bu konulara karşı büyük bir merak uyanmaya başladı. Hatta birkaç sene önce Netflix'te Dahmer adında sosyal medyada büyük bir yer kaplayan bir dizi yayınlandı. Açıkçası şunu söylemek istiyorum ki yorumlarda gördüğüm noktalardan biri de benim katilleri normalleştirdiğim, kişilik ve psikolojik analizleri yapıyor oluşumda sanki katiller aslında masum ve bu etkenler yüzünden katil olmuşlar algısı var. Ben bu algının aksine katillerin bir katil olduğu gerçeğinin farkındayım. Psikolojik ve kişilik analizleri kısmı bu cinayetlerin iç yüzünü ve katilleri düşünce yapılarını, katillerin perspektiflerini görebilmemiz açısından bir görüş oluşturmaktan ibaret. Birçok seri katil içeriği üreten insan var ve bunlar genelde hikayeleştirilmiş, kısa, çarpıcı ve yüzeysellikten ibaret oluyor. Bazı sunumlar biraz daha ileri gidip katilleri parlatıp şiddetin acısını hafifletiyor hissi veriyor. Sosyal medya kullanan genç yetişkin kesim genelde bu anlatım biçiminin fazla hikayesel olması, müzikler ve yapılan kurgu ortada bir cinayet olduğunu unutturup katil figürünün bir çekim merkezi haline gelmesine yol açabiliyor. Evrimsel psikolojide insanların tehlikeli durumlara karşı doğal bir meraka sahip olduğu görülüyor. Aktif olarak video çekmediğim süre içerisinde ne yazık ki İkbal Uzuner cinayeti yaşandı. Maalesef kadın cinayetleri ülkemizde sıkça yaşanan bir durum ve yıllar geçtikçe kadınlar için tüm hayatını bu duruma karşı şekillendirmeleri bir gerçeklik olmaya, bir zorunluluk olmaya başlandı. İkbal Uzuner'in katili Semih Çelik'in sosyal medyada olan fotoğrafı Richard Ramirez'e çok benzetildi ve benim de kanalımda olan iki Richard Ramirez içeriği fazlasıyla görüntülenme aldı. Bu videoların etkileşimiyle yorumlarda ikiye bölünmeler mevcut. Birisi Richard Ramirez'i masumlaştırdığım düşüncesinden doğan kızgınlık, birisi ise hayranlık. Öncelikle söylemek isterim ki başta ülkemizdeki kadınlar olmak üzere tüm insanların kesinlikle özgürlükleri kısıtlanmadan, keyif aldığı şeyleri bir çekince yaşamadan bir hayat sürmesi taraftarıyım. Konumuza dönersek Richard Ramirez en popüler seri katillerden birisi. Adına çokça dizi, film yapılmış ve belgesel çekilmiş birisi. Bununla beraber mahkemesinde bile birçok kadın tarafından gönderilmiş aşk mektubu mevcut. Aynı ilgiye sahip bir diğer seri katil ise Ted Bundy. Bu insanların analizlerini ve cinayetlerini kanalımda detaylı olarak bulabilirsiniz. Sırasıyla bu insanlara hayranlık duymanın sakıncalarını, hayranların psikolojik ve kişilik analizlerini yapmak istiyorum. Bu anlatım kesinlikle teşhis gibi bir durum değil, bir değerlendirme içermekte. Uzman kişilerce destek almak ve birebir bir konuşmaya sahip olmadan kimse üzerinde bir tanı yapılamaz. Seri katillere karşı hayranlık beslemek, katil tarafından öldürülen masumların çektiği acıyı göz ardı etmek demektir. Sonuçta bunlar bir hikaye, bir masal, bir dizi değil. Bu olaylar gerçekten yaşandı ve çok fazla insan acı çekti. Televizyonda veya sosyal medyada katili kahraman gibi sunmak, kurbanların yaşadığı travmayı ikinci plana atar ve yakınlarına büyük bir saygısızlık olur. Öte yandan katillerin kahramanlaştırılması, merkez figür haline getirilmesi toplumda şiddet ve suça normalleşme riski yaratır. Bu durum daha geniş kitlelerde suçun çekici ve kışkırtıcı bir macera olarak algılanmasına yol açar. Psikolojik etki açısından ise bu cinayetlerin göz ardı edilip romantikleştirilmesi ciddi vakalar konusunda insanın kayıtsız kalmasını, durumun önemini hafife almasına yol açar. Ayrıca sürekli bu tarz içerikleri tüketen ve bununla beslenen kişilerde anksiyete ve paranoya gelişebilir. Bu durumlar günlük yaşamda gereksiz korku ve stres yaratır. Psikolojik olarak baktığımızda ilk başta iki durumdan bahsetmek gerek. Seri katil hayranlığı esasen merak, güvenlik arayışı ve duygu yönetimiyle bağlantılıdır. Bir yandan suç hikayelerini dinlemek, insanların kendi güvenlik duygusunu pekiştirmesi için bir yol olabilir. Örneğin geçmişte bir tehlike senaryosunu öğrenmek, gelecekte benzer bir durumla karşılaşıldığında hazırlıklı olmayı sağlayabilir. Ancak aşırı dozda gerçek suç tüketimi psikolojik açıdan zarar verebilir. Hikayelere gömülmek başlangıçta heyecan verse de zamanla kaygıyı arttırabilir. Özellikle gençlerde sürekli korku içeren içeriklerle beslenmek hypervigilant, aşırı tetikte kalma düzeyini yükseltir. Bir beyaz minibüsü kafanızda katil minibüsü olarak kodlarsanız, sokakta her beyaz minibüs gördüğünüzde bu durum sizi rahatsız eder. Uzun vadede bu da uyku problemleri, panik hissi ve günlük yaşamda aşırı tedbir alma gibi sorunlara yol açabilir. Psikolojik olarak biraz daha detaylandırmam gerekirse, seri katil hayranlığı psikolojik ve kişilik bakımından karanlık eğilimlerle ilişkilidir. Araştırmalar gerçek suç tüketimiyle narsizm, makyavelizm ve psikopati gibi karanlık üçlü özellikler arasında pozitif bağlantılar olduğunu gösteriyor. Özellikle makyavelist kişiler bu hikayelerde kendilerini suçlularla özdeşleştirerek heyecan arayışına girebiliyorlar. Narsizm, makyavelizm ve psikopatizm eğilimi taşıyanlar suça dayalı medya içeriklerine daha yatkın olabilir. Özellikle makyavelizm yüksek derecede merak ve ilgiye, narsizm ise katil hikayelerinde oluşan hayranlıklara yol açar. Bu kişiler genelde düşük empatiye ve yüksek rekabet duygusuna sahip. Özellikle kadın hayranlar üzerinde yapılan araştırmalar, geçmişte yaşanan çocukluk travmaları, yakın ilişkilerdeki olumsuz tutumlar ve içselleştirilmiş cinsiyetçilik gibi etkenlerin seri katil hayranlığını etkileyebileceğini ortaya koyuyor. Bazı çalışmalarda katillere mektup yazan veya onlara düşkünlük gösteren kişiler arasında iki baskın kişilik tipi tespit edilmiş. Yaklaşık yüzde otuz biri manipülatif, pragmatik özellikler taşırken yüzde yirmi beşi nevrotik, anksiyeteli profilde görülmüş. Yani bir grup bu ilişkiden kazanç, şöhret, heyecan elde etmeye çalışırken diğer grup duygusal boşlukları doldurmaya veya korkularıyla baş etmeye odaklanabiliyor. Bu iki durum elimizde bulunan araştırmalar sadece. Şimdi biraz daha detaylandırarak seri katillerde bahsettiğim ve çokça gördüğümüz psikolojik rahatsızlıkların hayranlarla ilişkilerinden bahsedelim. Antisosyal kişilik bozukluğu. Kabaca özelliklerine bakınca başkalarının haklarını hiçe sayma, empati eksikliği, dürtüsellik ve pişmanlık eksikliği olarak görüyoruz. Bu bireyler için şiddet, kontrol ve güçle özdeşleşir. Seri katillerin kurallara karşı gelen yapısı, antisosyal bozukluğa sahip kişiler için hayranlık uyandırıcı olabilir. Ayrıca pişmanlık duymama eksikliği bu hayranlığın vicdani rahatsızlık yaratmadan sürdürülmesini sağlar. Borderline kişilik bozukluğu, terk edilme korkusu, dengesiz duygusal değişimler, kararsız ilişkiler, kendine zarar verme eğilimi gibi özellikler gözümüze çarpıyor. Borderline'a sahip bireyler özellikle duygusal deneyimlere ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle true crime veya seri katil hikayeleri gibi yoğun ve dramatik içerikler bu bireyleri cezbedebilir. Bazen özellikle kadınlarda görülen bu hayranlık, karanlıktan birini kurtarma veya onun beni anlayacağını hayal etme şeklinde duygusal fantezilerle birleşebilir. Narsistik kişilik bozukluğu, kendini aşırı beğenme, empati eksikliği, hayranlık arayışı, üstünlük fantezisi özelliklerinden birkaçı. Narsist bireyler seri katil gibi toplumda korkulan ama tanınan figürlere karşı ilgi duyar. Bu tür figürlerin karizması, zekası ve gizemli yapısı narsistik kişi için çekici olabilir. Çünkü kendilerini bu figürle özdeşleştirerek güç ve üstünlük fantezileri kurabilirler. Bu hayranlık daha çok gizli narsist profilindeki kişilerde ortaya çıkar. Travma sonrası stres bozukluğu. Bazı kişiler için seri katil figürü geçmiş travmaların bir yansıması olabilir. Bu kişiler failin psikolojisini çözmeye çalışırken aslında kendi yaşadığı travmayı anlamaya çalışıyor olabilir. Travma sonrası bazı bireyler şiddeti kontrol edilebilen bir şey olarak izleyip zihinsel olarak yeniden anlamlandırmaya çalışır. Genelde geçmişte istismar, şiddet veya travma yaşamış olmak, güvensizlik ve aşırı tetikte olmak, şiddet karşısında aşırı tepki görülen özelliklerdir. Histriyonik kişilik bozukluğu. Genelde günlük hayatımızda gördüğümüz kişilerde en kolay ilişkilendirebileceğinizi düşündüğümüz bozukluk bu. Özellik olarak aşırı duygusallık, ilgi odağı olma çabası, abartılı davranışlar, beğenilme arzusu ve yüzeysel ilişkilerle tanımlanır. Yani aslında baktığımızda herkesin çevresinde sıkça gördüğü bir figür olarak gözüküyor. Ama tabii ki de bu özelliği gösteren herkes bu bozukluğa sahip değil. Ee, bu bireylerde yoğun dramatik içeriklere yönelme eğilimi olabilir. Bu kişiler ilginç ve çarpıcı konularla ilgilenerek sosyal çevrelerine dikkat çekmeye çalışabilir. Seri katillere duyulan ilgi sıra dışı bir zevke sahip olma fantezisiyle birleşebilir ve sosyal medyada paylaşılan aşırı suç merakıyla kendini gösterebilir. Erotomani ve hibristofili, kişinin tanınmış bir kişinin, bazen suçlu figürlerin kendisine aşık olduğunu inanması veya suç işlemiş kişilere, özellikle şiddet suçları, E, bu kişilere karşı cinsel veya duygusal ilgi duyma halidir. Bu bozukluklar nadir de olsa özellikle kadınlar arasında bazı katillere aşk mektubu yazılması ya da onlarla evlenmeye çalışması örnekleri bu başlık altında yer alır. Ted Bundy, Richard Ramirez gibi seri katiller büyük kadın hayran kitleleri oluşması bu eğilimle doğru orantılıdır. Bu kişiler suçlu figürlerde güç, koruma veya karizma bulabilir. Her seri katil hayranı bu psikolojik rahatsızlıklara sahip değildir ya da her psikolojik rahatsızlığa sahip olan insan seri katil hayranı değildir. Ancak bazı kişilik bozuklukları ve travma temelli durumlar bu tür ilgilere daha yatkın hale gelir. Özellikle sosyal medya sayesinde bu içeriklerin hızla yayılması bu eğilimlerin daha görünür hale gelmesini sağlamıştır. Kişilik analizine bakacak olursak videonun başında da bahsettiğim karanlık üçlü, yani narsizm, makyavelizm ve psikopati ile başlamak istiyorum. Bunlara baktığımızda narsizmde özgüven ve empati eksikliği, makyavelizmde manipülatiflik ve stratejik çıkarcılık, psikopatizmde de duygusal soğukluk, dürtüsellik ve pişmanlık duymama görüyoruz. Bu kişilik özelliklerine sahip bireyler genellikle kontrol, güç ve ayrıcalık gibi temaları içeren figürlere yönelme eğilimindedirler. Seri katiller medyada zeki, kurnaz, güçlü kişiler olarak sunulmaları bu bireyler tarafından merkez hale getirilecek ideal gibi algılanabilir. Disosyatif kişilerde ise bu kişiler seri katil hikayelerine bir kaçış alanı olarak yaklaşabilirler. Gerçek hayatta kontrol hissini yitirmiş, bastırılmış veya travmatik yaşam deneyimlerine sahip kişiler bu tehlikeli ama güçlü figürlere yönelerek içsel bir telafi süreci başlatabilir. Hikayede sadece gerilim değil, kendi yaralarını anlatan bir metafor bulurlar. A tipi ve B tipi olarak bakarsak, A tipi kişiliklerde hırslı, rekabetçi, zaman baskısı altında yaşayan, başarı odaklı, kontrolcü, sabırsız ve kolay öfkelenen gibi özellikler görürüz. Gerçek dünyada istediklerini elde etmekte zorlanan ya da yoğun stres yaşayan A tipi kişiler bu figürleri otoriteye boyun eğmeyen, sistem dışı başarı örneği gibi görebilir. Özellikle katilin karmaşık planları, yakalanmadan kaçışları ve zeka oyunu şeklinde sunulan yönleri A tipi bireyler için çekici olabilir. A tipi kişilikler zaten stres ve öfke potansiyeli yüksek bireylerdir. Bu hayranlık eğilimi eğer duygusal denetimleri zayıfsa şiddeti meşrulaştırmaya ya da öfkeyi idealize etmeye dönüşebilir. B tipi kişiler genellikle şiddete hayranlık duymaz. Fakat duygusal düzlemde bu hikayelere bağlanabilirler. Bu bağlanma daha çok anlamaya çalışma, kendi duygularını çözümleme ve insan davranışını keşfetme merakıyla olur. B tipi kişiliklerde duygusal bağlanma daha güçlüdür. Bu nedenle aşırı empati ya da romantize etme eğilimi gelişebilir. Özellikle katili kurtarma fantezisi, onun içindeki iyiliği ben çıkarırım düşüncesi bu profilde yaygındır. Bu kişiliklerde şiddeti savunmasalar da suçluyu insanileştirip katil ama sevilebilir figürlere dönüştürme riski taşırlar. A tipi kişilikler seri katillerin güç, kontrol, rekabet gibi yönlerine odaklanır. Bu kişilerde şiddeti meşrulaştırma riski daha yüksektir.
B tipi kişilikler ise anlamaya çalışma ve empati üzerinde hayranlık geliştirmeye odaklanır. Ancak burada da romantizm riski bulunur. Her iki grupta da hayranlığın içeriği ve yönü farklıdır. A tipi için bu mantıksal ve ego temelli, B tipi için duygusal ve anlam odaklıdır. Her iki kişilik tipi de farklı gerekçelerle bu hayranlığa yönelebilir. Ancak eğilimin türü ve tehlike seviyesi açısından farklılık gösterir. Ancak genel eğilim ve psikolojik riskler açısından daha yüksek yatkınlık gösteren tip A tipidir. Son olarak da şizoid kişilik bozukluğundan bahsetmek istiyorum. Şizoid kişiler duygusal uzaklık, sosyal ilişkilere ilgi eksikliği ve içe dönüklük ile iç içedir. Özellik olarak insanlarla yakın ilişki kurmak istememek, genellikle yalnız kalmayı tercih etmek, cinsel ya da romantik ilişkilere düşük ilgi, soğuk, donuk, tepkisiz dış görünüm göze çarpar. Peki neden yatkın olabilirler? Şizoid bireyler gerçek ilişkiler yerine hayal gücü ve iç dünyalarıyla yaşarlar. Bu bireyler için seri katiller toplum dışı figürler olarak içsel benzerlik taşıyabilir. Toplumdan dışlanmış, yalnız duygularını bastıran insanlar. Şizoid kişiler genellikle başkalarının acısına empatik yaklaşmaz. Bu da şiddet hikayelerini duygusal tepki göstermeden takip edebilmelerini sağlar. Kurban yerine katilin motivasyonlarına ya da davranış tarzına odaklanırlar. Depresyon ya da yalnızlık derinleşirse bireyin iç dünyası karanlık bir argı salmanına dönüşebilir. Bu nedenle şizoid bireylerin hayranlığı genellikle sessiz, derin ve dışarıya kapalıdır. Analiz kısmı bu kadar. Ee, insani kısmı ile ilgili yorum yapmak gerekirse bu insanlar katil. Ee, birçok insanın acı çekmesine sebep oldular. Acıyı gören insanların illaki çevrenizden biri veya sizin olmanıza gerek yok. Ee, bu tarz insanlara duyulan hayranlık her zaman toplumu yozlaştıran bir adım olacaktır. Bu kişileri kahramanlaştırmak daha fazla insanın acı çekmesine sebep. Başka hiçbir şey değil. Ya incelediğim her seri katilde e, bu Richard Ramirez'de de vardı. Ted Bundy'de de vardı. E, birçok incelediğim diğer seri katillerde de var. E, küçük yaşlarda işlenmiş büyük cinayetler, yaralanmalar, hırsızlıklar mevcut. Polis ve yargının yetersiz hizmeti sonucu bu insanlar tekrar küçük yaşlarda topluma karıştı ve daha fazla insanın acı çekmesine sebep oldular. Ülkemizde de yakın zamanda yaşanan Ahmet Minguzzi cinayetinde de görüyoruz ki masum bir çocuğa göz kırpmadan büyük bir soğukkanlılıkla zarar veren bir katile e, suça sürüklenen çocuk başlığı altında af vermeye çalışmak daha şu anda Ahmet Minguzzi'nin ailesine ve ileride daha fazla insanın acı çekmesine sebep olmaktan başka bir şey olmayacaktır. Şöyle düşünmekte o yüzden fayda var. Yani bir insanın, yani katilin dış görünüşü sizin gözünüze hoş geliyor diye o insana hayranlık duymak çok büyük bir saçmalık. Yani veya insan, o insandaki bu canavarca hisler e, güç olarak görmek gerçekten tedavi edilmesi gereken bir noktaya gidilmesi gerektiğini gösteriyor.
E, o yüzden bunları, bunlara hayranlık duymaktansa bunların normalleştirilmemesi gerekiyor. E, video tamamen bir varsayımdan ve araştırmadan ibaretti. Yani benim burada seri katil hayranlarının hiçbirine bir tanı koyma amacım veya benim videoma yorum yapan insanlara siz bu özelliklere sahipsiniz demek gibi bir amacım yok. E, zaten öyle bir tanı koyma yetkim de yok. Kişilere bir uzman tarafından birebir bir analiz yapılmadığı sürece teşhis ve tanı konulmaz. Benim söylemek istediklerim bu kadar bu video özelinde. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriği beğendiyseniz ve destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın.